Merhaba, takımımızın adı Dostlar Takımı. Ben İkbal.
Ben Esma Nur.
Ben Eda.
Ben Şevval.
Ben Aleyna.
Projemizin amacı engelli bireylerin yaşamış olduğu sıkıntılardan bir tanesini de olsa ortadan kaldırarak engelsiz yaşama katkı sağlamaktır. Hayatı engellerine rağmen tutunmaya çalışan bireylerin mevcut bulunmayan haklarının yanında ihlal edilen hakları da söz konusudur. Yapmış olduğumuz proje ile engelli bireylerin maruz kalmış olduğu bu sıkıntılı durumları ortadan kaldırmayı ve engelsiz bir yaşam pratiği oluşturmayı amaçlıyoruz.
Gördüğümüz problem engelli bireylere tahsis edilen alanların engelli olmayan bireyler tarafından kullanılmasıdır. Ve bu durumu engelleyecek çalışmaların yetersiz kalmasıdır.
Her şeyin dijitalleştiği günümüzde mevcut engelli kartları çağın gerisinde kalmaktadır. Bizim engelsiz yaşam kartımız ise dijital ve entegrasyona müsait olacak. Otopark ve tuvaletlere yerleştireceğimiz kart okuyucular bu alanlara ihtiyacı olan kişilere özel kılacak.
Hedef kitlemiz hayata engellerine rağmen tutunmaya çalışan her bireydir. Bu hedef kitleyi belirlememizdeki temel sebep engelsiz bir yaşam pratiği oluşturabilmek, yaşamda fırsat eşitliği sunabilmektir.
Dijital altyapıya sahip farklı platformlara entegre edilebilecek şekilde engelsiz yaşam kartı tasarlanacaktır. Engelli olan vatandaşlara yönelik tahsis edilmiş alanlara yerleştirilecek olan platformlar ve kart okuyucular sayesinde bu alanların yalnızca engelli olan bireyler tarafından kullanılması sağlanılacaktır. Bununla birlikte ilerleyen aşamalarda kimlik kartı ile de entegre edilmesi için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile iletişime geçilerek geniş çaplı etki alanı oluşturulması sağlanılacak.